Merhaba, bu videoda sizlere Java yedi ile gelen bir özellikten bahsedeceğim. Multicatch özelliği. Multi çok demek zaten. Catch'te biliyorsunuz. Try catch'teki catch. Şimdi Java'da, Java yediden önce e, Java'da mutlaka ama mutlaka her catch clause'u ayrı yazmanız lazımdı. Ayrı yazıyorum. Bakın, görüyor musunuz işte ayrı, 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 hepsini ayrı yazıyorum. Şimdi bakalım neden bu catch'ler var. Önce bakalım, sonra da Java yedide gelen güzel bir değişikliğe bakacağız. Şimdi burada normalde ne var? Yüzü sıfıra bölmüşüm. Dolayısıyla sıfıra bölme hatası var. Exception var. Division by zero. Java'da bunu nasıl yakalayabiliriz? Şu catch'de arithmetic exception'ı catch ederek yapabiliriz. Ondan sonra şuraya gelelim. Burada ne var? Null pointer exception var. Bakın, object'i null set etmişim. Sonra hashcode diye metodunu çağırmışım. Burada da null pointer exception var. Peki onu nasıl yakalayabilirim? Şöyle catch null pointer exception diyerek yakalayabilirim. Son olarak da dosya bir tane diyelim ki dosya bir dosya açmaya çalışıyorum ve file not found exception vermesi lazım. Aynı şekilde bunu da başka bir catch'te yazabilirim. En son finally close'da normal catch bitti diye print yapıyorum. Şimdi normalde ilk baştaki hatayı bulur, bulur, bulur bulmaz ne yapacak? Çıkacak catch'e, şuraya çalıştıracak. Sonra da finally'e gidip finally çalışacak, bitecek. Bu videoyu hazırlarken yalnız try catch'i bildiğiniz varsayım ona göre. Tekrar anlatmayacağım try catch'i. Çalıştırıyorum. Bakın, ilk hata zaten sıfıra bölme hatası. Şuraya comment diyeyim. İkinci hataya gelecek. İkinci hatamda null pointer exception görüyorsunuz. Cannot work because object is null. Bu da tamam. Üçüncü hatamız ne? Üçüncü hatamız da file not found. O da çalışıyor. Onu da göstereyim hemen. No such file or directory. Dolayısıyla her durumu handle edebiliyor şu, şu, bu kod. Tamam. Ama fark ettiyseniz sıkıntı şu ki her hata için ayrı ayrı bir sürü kod yazıyorum. Tamam mı? Diyelim ki öyle bir şeye ihtiyacınız yok. Bazı catch'leri aslında gruplayabilirsiniz. Yani böyle özel aksiyon yaptıklarınızı belki ayırabilirsiniz ama normalde gruplayabileceğiniz bir sürü catch olabilir. İşte bu durumda arkadaşlar, Java yedi ile gelmiş olan bir yenilik var Java'da. Diyor ki ya sen bütün catch'leri ayrı ayrı yapmak zorunda değilsin. Bakın, hepsinde print yapıyorum, o kadar. Aynı şeyi yapıyorum. Print, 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 print. Bu durumda hepsini ayrı ayrı yazmak zorunda değilsin. Peki ne yapabilirsin? İşte o zaman multicatch devreye giriyor. Bakalım şimdi multicatch nasıl oluyormuş. Şimdi normalde hatırlıyorsanız ben ayrı ayrı catch'lerde hataları yakalamışım. Tamam. Peki bunun multicatch'e çevirmiş hali nasıl oluyor? Hepsinde system out println yaptığım için zaten hepsinde aynı şeyi yapıyorum. Dolayısıyla ne yapıyorum bakın. Bitwise or'la Yakalamak istediğim hataların, exception'ların tiplerini yazıyorum ana class'larını. Sonra onun için tek bir variable tanımlıyorum. Böylelikle tek bir şey print yaptım, bu kadar. O variable aldım, print yaptırdım. Tek yaptım bu arkadaşlar. Tek yapacağınız bu. Yani ortak iş yaptığınız exception'ları alıp gruplamak. Şimdi multi-catch'e geçip şunu comment diyeyim, durun. Şunu comment diyorum. Multi-catch'e geçip şunu da kapatayım hatta, durun. Şimdi çalıştıralım. Şimdi kodumuzu çalıştırdığımız zaman ne göreceğiz? Bakalım. Çalıştırıyoruz ve ilk hatamız division by zero. Multicatch bitti. Çok güzel. Bu hatayı comment edelim mesela. Pardon. Sıradaki hatamız, geldik. Burada da null, hata, null pointer hatası. Bunu da size bakın. Bütün hatalarımı hani catch ettiğini göstermeye çalışıyorum size. Dolayısıyla bakın, multicatch'te bitwise or'la eklediğim bütün hataları bu, bu, burası handle ediyor. Üçüncüsü de arkadaşlar, geldim. No such file or directory. Bu kadar işte arkadaşlar. Dolayısıyla siz multicatch'te yukarıda, az yukarıda bakın, bir sürü catch statement'te yaptığım işi multicatch'te yaptım. Hem fark ettiyseniz kodum daha okunaklı oldu. Daha güzel. Daha böyle temiz tırıntaz oldu. Hem de şey yani fazladan yazdığım kod ne oldu? Birleşmiş oldu. Reuse yapmış oldum. Sadece burada halletmiş oldum her şeyi. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki Java yedide eklenen versiyonda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.